Baba nasılsın? Konuşabilir misin arasam? Konuşamam Nazlı. Çok üzgünüm. Kötü bir şey mi oldu? Annemle ilgisi var mı? Annenle ilgisi yok. Ben çok kötü bir şey yaptım. Affedilmez bir şey. Neredesin söyle, yanına geleyim. Anlat bana. Yanında olmak istiyorum. Yanımda olamazsın. Çok uzaktayım. Çok özür dilerim canım kızım. Size layık bir baba değilim ben. Hepinizden özür dilerim. Affet beni.
Çok üzgünüm Zafer. Çok üzgünüm. Ne yaptım ben? Ne yaptım?
Hmm. Ben şimdi anladım buraya neden geldiğimizi.
Öyle mi?
Hı hı. Ya benim canım sevgilim. Romantik sevgilim. Tamam. Özrünü kabul ettim. Yani bunu hak ettin.
Özür.
Özür tabii. Hani o reklam filminde yaptığın öküz davranışlar.
Ha. <laughs>
Oh. Yok. Yok yok seni affetmedim. Ya bana sıcacık bir şey demlersen düşünebilirim.
Hadi gel.
Çehov tarzı hikaye durum hikayesi olarak da adlandırılır. Bu hikaye türünde olaydan çok insanın belli bir zaman içerisindeki durumu anlatılmaktadır. Edebiyatımızdaki
Peri ne işin var senin burada?
Nasıl yaptın sen bunu? Nasıl yaptın?
Peri dinle bir dakika beni ne olur.
Ya dokunma bana! Sen öldürdün babamı ya!
Hayatım ben böyle bir şey yapar mıyım hiç? İstemeyerek oldu, kaza oldu yemin ederim.
Nefret ediyorum senden! Katilsin sen, katil!
Peri yapma ne olur. Peri!
Edebiyatımızdaki en önemli temsilcileri Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal'dır. Hocam, Güneş Hocam.
Benim gitmem lazım çocuklar. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Yemin ederim, yemin ederim isteyerek olmadı. Yemin ederim kaza oldu.
Katilsin sen Güneş. Beni öldürdün.
Hayır, yemin ederim isteyerek olmadı. Bakma bana öyle yalvarırım, bakma. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben?
Güneş Hanım.
Yaklaşma!
Güneş Hanım iyi misiniz?
Yaklaşma sakın, dokunma bana! Dokunma sakın! Yaklaşma! Yaklaşma!
Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim? Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın.
Anne! Anne!